Ulema ile haşredilmeyi istiyorsun demektir. Efendi Hazretlerimiz Ankara'da bir ihvanın vefatından sonra görülen bir rüyasını Hatm-ı Şerif'te haftalarca anlatmıştı. Neydi biliyor musunuz? Adam vefat ediyor. Sevdiklerinden birisi o vefat eden zatı Ali Haydar Efendi'nin de içinde bulunduğu hocaların meclisinde görüyor. Ali Haydar Efendi bunu karşılıyor. Dört mezhebin müftüsü, Efendi Hazretlerimizin şeyhi bunu karşılıyor. Diyor ki sen hoca mısın diyor. O da diyor ki hayır efendim, ben hoca değilim diyor. Peki diyor, seni hocaların arasına getiren ne amelin vardı ki Allah seni hocalarla haşrediyor? Sen ne yapardın diyor. Efendim beş vakit namazımı kılardım. Zekat verirdim. Hacca gittim. Bunları diyor, bunları kendin için yaptın. Ben sana Allah için yaptıklarını soruyorum. Allah için yaptıklarını söyle. Düşünüyor. İbadetlerinden başka bir şey gelmiyor hatırına. İlla Allah için deyince acaba diyor efendim, ben medresede okuyan Kur'an talebelerini, hocalarını vaaza taşırdım. Nerede bizim şoför? Salih abi gibi. Barbaros kardeşimiz Abdülmetin Hoca'yı taşırmış. Hocaları taşırdım diyor vaaza. Böyle bir amelim var. O olur mu deyince Ali Haydar Efendi kaddesallahu sırrahu, hah bize onu söyle, bize onu anlat. İbadetlerin küçümsenmez ama onlar kendin için yaptıkların. Bu ise Allah'ın dini için yaptıkların. İlme hizmet ettiğinden dolayı Allah seni hocalarla haşrediyor demiştir. Biz rüya ile amel etmeyiz. Ama üstadın ifadesi, Efendi Hazretlerimizin sözü, eğer bir rüya şeriata muvafıksa onu da baş tacı ederiz. Bu rüya İslam'a muvafık olduğu için bir Allah dostu haftalarca sohbetlerinde bu rüyayı naklettiler ve bizi mutlaka ve mutlaka ilim talebelerine, ilme, Kur'an'a sahip çıkmaya davet ettiler.
Nasıl ekmeğe ihtiyacımız varsa, suya ihtiyacımız varsa, Kur'an'a ve medreselere de o kadar ruhumuzun ihtiyacı var. Zenginler, Allah helalinden kazanıp doğru yere harcayanlardan razı olsun. Efendi Hazretlerimiz buyururdu ki, biz de ondan öğrendik. Ben de her vakit medreseme yardım eden, talebelerime sahip çıkan, onların ihtiyaçları için dertlenen arkadaşlara vallahi her gün hemen hemen dua ediyorum. Efendi Hazretlerimiz de buyururdu ki, cemaat-i Müslimin, her gece size dua ediyorum, bir gece dua etmediniz diyemezsiniz buyururdu. Diyemezsiniz. Bizler, bizler helalinden kazanıp Allah'ın dininin ayağa kalkması için medreselere sahip olmak zorundayız. Mal sahibi, mülk sahibi kardeşlerim çocuklarının midelerini doyuracak, dünyada onları müstahni kılacak, dünyada başkalarına el açmasınlar diye dünyeli, dünyalık fabrikalarını kurarken, şirketlerini evlatlarına teslim ederken, çocuklarımızın, gelinlik yaşa gelmiş kızlarımızın, torunlarımızın iman fabrikaları nerede cemaat-i Müslüman? İman fabrikaları nerede? İman fabrikası mı olur hoca efendi? İşte burası iman fabrikası. Kardeşlerimiz ilan etmişler. Mescidimiz tamamlanamamış. Eğer mescit tamamlansaydı daha fazla insanlara haber edilecek, bu sohbeti daha kalabalık insanlarla beraber dinleyecektik. Burası bir iman fabrikasıdır. Ama bir tane yetmez. Her mahalleye bir kız, bir erkek medresesi açmak borcundayız. Bunu isteyen herkes yapabilir. Derdi olsun, yapamayacağınız hiçbir şey yok. İsmail diye sohbetime gelen Nazım'ın geçtiği birisi vardı. Dedim ki ona, İsmail, Ali, Ali Efendi'ye sorayım. Evli misin? Tamam, yenge duymadan, nasıl hanımlar dinlemiyor değil mi? Dedim ki, kardeşim, dünyanın en güzel hanımını sana vereceğiz desek. En güzel hanımını, ama sen emekli maaşıyla geçinen birisisin. Şimdi en hanım, en güzel, en iyi hanımını sana nikahlayacağız desen, acaba ikinci bir ev açacak kadar para bulabilir misin dedim. Ne dersin Ali abi? He? Kayınpeder burada mı yoksa? He?
Evet. Tamam, ihtiyatlı, aferin, ihtiyatlı ol. Kulağıma söyle. İsmail abi Rizeli, muhtemelen hanımın duyma ihtimali de yok, kayıt da yok. Dedi ki hocam part time iş bulur, gene hanımı alırım dedi. Vallahi hanımından korkmasa herkes şimdiden bir part time iş ayarlamaya başlar. Limon satarsınız ya. Mendil satarsınız. Demek ki biz tek başımıza bile istesek, olması gerektiğini kabul etsek, cennetin hurilerinin böyle kazanıldığını bilmiş olsak, kesinlikle bir medrese biz açabiliriz. Mahallemizde bir daire tutarız, bir hoca isteriz. iki yüz metre ötede bir ikinci daire, oraya hanımlar toplanır, buraya erkekler. Aldığımız hoca hem hanımı hanımları okutur, kendisi de erkekleri okutur. Sonra ne olur biliyor musunuz? Bir sene sonra toplanan cemaatle zaten sana gerek kalmaz. Sen gider Antalya'nın bir başka mahallesinde dünya güzeli bir hanım daha alırsın. Bir medrese daha açarsın. Allah ahiret fabrikalarının patronu etsin bizi. Patronu olamıyorsak hiç olmazsa C E O'su kılsın. O da olamıyorsak hiç olmazsa müdürü kılsın. O da olamıyorsak işçisi, bekçisi, kapıcısı, müşterisi eylesin. Hiçbir şey olamıyorsak o zaman kendimizi listeden sildik demektir. Allah kalan ömrümüzü ne pahasına olursa olsun İslam'ın hizmetine adamayı bizlere nasip eylesin. Vakit doldu mu? Evet. Tamam, bitiriyoruz. Buradan hemen çıkar çıkmaz uçağa yetişeceğim için fazla vaktim yok. Hepinizle birer birer kucaklaşmak isterdim. Buradaki ihvanımızla, buradaki Müslümanlarla tek tek musafaha edip onların iman kokan sineleriyle yakınlaşmak isterdim. Ama Bu akşam dönmem gerekiyor. Yarın başka programlar var. Hakkınızı helal ediniz. Allah Celle Celaluhu konuştuklarımızın, dinlediklerimizin tesirini halk eylesin. Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul müminin. Anlat Habibim. Çünkü vaaz-ı nasihat mümin olan insanlara tesir eder buyuruyor Cenab-ı Hak. Bizi vaazdan tesirlenen müminlerin arasına ilhak eylesin. Allah bu neşeyle, bu tesirle Antalya'yı Müslümanlar için daha fazla yaşanılabilir hale getirmeye bizleri muvaffak eylesin. Cenab-ı Hak hiçbirimizi çocuklarıyla, ailesiyle, sevdikleriyle imtihan etmesin. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.